Mavi gözlü dangalak. Mavişmiş. Sen cehennemlerde yan maviş. Manalı bakışlı manasız salak. Terbiyesiz. Küstah.
Kardeşim, argo sözlüğü mü yazmaya karar verdin?
Ya kendime gelemiyorum Nazlı, bak ben kendime gelemiyorum.
Ya sen kendine gelirsin. Zaten ne olacak? Savaş gidecek, o evin sahibi çocukla konuşacak. Ali de çıkınca o kendine gelir herhalde.
Çıkmasın o ya. Çıkmasın, orada kalsın o. Hem etrafındaki insanlara zarar da vermez. Ama var ya benim artık umurumda değil. O dengesiz, sevimsiz umurumda değil.
Yani Selin bence tabii umrunda da sen şimdi ona bir şey yapamıyorsun ya. O yüzden birazcık üzülüyorsun gibi.
Uf Nazlı ya. Ne yapabilirim ben? Ali öyle teselliden anlayacak biri değil. Sertlikten anlar anca o.
Hmm, bak, bak o konuda haklısın. Onun böyle temiz bir dayağa ihtiyacı var.
Dövmelere doyamam onu. Ama o yaptığı saçmalıklar yanında kalmayacak onun. Bak kalmayacak.
Ee.
Hoş geldin. Ya dün gece eğlenmemişe benziyorsun. Ya hadi ama. Ya eğlendik, kabul et.
Ben niye sadece tokat kısmını hatırlıyorum? Dün gece sen eğlendin. Şimdi sıra bende.
Vay. Beklenmedik hareket.
Neden? Başım belaya sokuyorsun, bir de karşılıksız kalacağını mı düşünüyorsun?
İşte benim sevgilim. Oh, karnını açma.
Hiç geçiştirme. Şimdi gidiyoruz, benim istediğimi yapıyoruz.
Okey. Eller havaya. Cezama razıyım.
Hadi gel hadi. Yolda düşüneceğim bir şeyler.
Ee, geldik mi?
Geldik.
Neymiş ceza?
Şuradaki mağazayı görüyor musun?
Ya kadın çamaşırları giyip sokakta yürümemi istemeyeceksin değil mi?
O kadar değil. Hapse girmeni istemem.
Emin misin?
O mağazaya gidip en seksi çamaşır almanı istiyorum.
Dalga geçiyorsun, bu mu?
Ama öyle hemen seçmeyeceksin. Böyle tek tek bakacaksın, sonra alacaksın.
Bunu yapamam mı sanıyorsun?
İnan kolay olmayacak. Ben de burada senin yüzünü izleyeceğim.
Çocuk oyuncağı.
Göreceğiz bakalım.
Bakar mısınız? Böyle daha gösterişli bir şey var mı?
Tabii. Şöyle bir şey var.
Çok güzel şaka. Vallahi. Gerizekalı.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.